Merhaba sevgili hanımlar. Sevginin Hayalleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelimi paylaşmak istiyorum. Şişim 3,5 numara. İpimde kar topu Baby One 100 gram 250 metre. Bu modeli bütün bebek örgülerinde çok hoş bir modeldir. Hep birlikte yapalım. Hem kolay hem çok güzel bir model. Modelim de bu şekil. Çok hoş. Hem kolay. Hep birlikte yapalım. İlmekler tekli ilmeklerden oluşuyor. İlmeklerimi atalım. Sevgili hanımlar, kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Attığım bütün videoları anında görmek için sevgili hanımlar, bu kadar yeterlidir. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örelim. Kenar oluşturmak için istediğiniz lastiği kullanabilirsiniz. Sıra sonuna kadar ters olarak ters örüp dönelim. Sıra sonuna kadar ördüm. Tekrar diğer tarafa döndüm. Bütün ilmeklerimi kenar ilmeğini örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum.
Modelimin arka yüzüne geçtim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Düz olarak 4 sıra bu şekilde örmem gerek. 2 ters, 2 düz, 2 ters yüzden, 2 ön yüzünden sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimin ön yüzüne geçtim. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Şimdi arka yüze geçiyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum bakın. Ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimin ön yüzüne geçtim. Şimdi de modelimi kuruyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Bu ilmeğimi bırakıyorum bakın. 1, 2, 3, 4. 4 tane ilmeğimi söktüm. Tekrar ilmeğimi şişime taktım. Buradan şişime bakın. Tekrar şişime taktım. Hepsini birlikte ördüm. Bir tane düz ördüm. Bir tane ilmeğimi tekrar aynı şekil ilmeklerimi böyle söküyorum. Tekrar buradaki ilmeğimi aldım. Hepsini birlikte diğer şişime taktım. Düz olarak hepsini birlikte ördüm. Bir tane ilmeğimi düz ördüm. Bıraktım. Sıra sonuna kadar bu şekilde ördüm. Hepsini birlikte ördüm. Bir tane düz. Bakın modelimiz çıkıyor.
Bir tane düz ördüm. Diğer ilmeğimi söküyorum. Hepsini birlikte topladım. Kenar hepsini birlikte düz olarak ördüm. Bir tane düz ördüm. Hepsini birlikte topladım. Düz olarak ördüm. Bir tane düz ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım bakın. Modelimin arka yüzüne geçiyorum. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek ters yüzünden sıramı tamamladım. Bakın modelimiz ortaya çıktı. Sıra kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Modelimin ön yüzü burası. Kenar ilmeğimi de örerek ön yüzden sıramı tamamladım. Modelimin arka yüzüne geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Modelimiz hem kolay, yeni öğrenenler için basit bir model. 2 günde ör, giydir bebeğine. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimin tekrar ön yüzüne geldim. Burada üçüncü sıram oluyor. 2 düzden örüyorsun, 2 de tersten örüyorsun. 4 sıra örerek tekrar modelimizi kuruyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Tekrar modelimin arka yüzüne geçiyorum.
Sıra sonuna kadar kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu dördüncü sıram. Modeli kurmak için 4 sıra örüyorum. Bir de bu modeli kurarken modelimi yaptım, düz geldim, bir de arkadan ters ördüm, bir de o var. Burada kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın buradaki bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Bakın burada daha önceki söktüğüm bu ilmeğimi de düz örüyorum. 3 tane ilmeğimi aldım. Tam bu kabarcığın tam tepesi bakın. Tam tepesini bırakıyorum. Burada 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi söktüm. Hepsini bir bakın şişime tekrar taktım. Hepsini bir topladım. Bir tane ilmeğimi düz ördüm. Kaydırıyoruz bu sefer. Kaydırarak yapıyoruz. Şimdi bunu bıraktım. Tam bu kabarcığın tepesindeki 3, 4 tane ilmeğimi söktüm. Hepsini bir topladım. Bakın düz olarak ördüm. Bir tane ilmeğimi düz ördüm. Bakın tekrar bunun tepesine bıraktım. 1, 2, 3, 4. Hepsini bir topladım. Bir tane ilmeğimi düz ördüm. 1, 2, 3, 4. Sıra sonuna kadar bu şekil örelim. 1, 2, 3 tane de ilmeğimi, kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamladım. Modelimin arka yüzüne geçtim. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Sevgili hanımlar, modelimizi kaydırarak örüyoruz. Bu sefer de buradakini tekrar söküyoruz. Bakın bir örüyoruz. Burada kabarcığın üstünü söküyoruz. 4 kere 2 düz, 2 de ters örüyoruz. Bu sıradan sonra 2 düz, 2 de ters örerek bu sefer de bu kabarcıklarımızın üstünü sökerek modelimizi kuruyoruz. Bakın modelimiz çok hoş. Çok güzel bir model. Örmek isteyenlere kolay gelsin. Sevginin hayalleriyle kalın. Hoşça kalın.